Anne ben çocuk muyum, sabahtan beri zır zır arıyorsunuz ya. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, neden bağırıyorsun annene?
Ya abi gözünü seveyim, ben çocuk muyum, zırt pırt arıyorlar ya.
Oğlum annenin babanın kıymetini bil, bağırma ya.
Ya abi her zaman da aranmaz, bırak sen de gözünü seveyim ya.
Osman bir gün pişman olacağın şeyleri yapma.
Ya Burak abi sen de başlayınca tam başlıyorsun ha. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Osman sana şöyle bir hediye versem, gidip annene versem barışsanız olmaz mı be kardeşim? Neyse kardeşim git annene hediyeni ver, benim de biraz işlerim var. Sonra görüşürüz Osman.
Nereye gideceksin ki abi? Neyse ben de gideyim bari.
Anne olmak demek çocuğu uyuduktan sonra uyumak demekmiş. Sen benden önce uyudun be anne.
Burak abi kusura bakma.
Bana dünyayı kucakla deseler ben gidip anneme sarılırım Osman. Annenin değerini bil.
Annem annem.